Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Sizlerle bu videoda sayı örüntüleri konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, belli bir kurala göre sıralanmış sayı dizelerine örüntü denir. Örüntüde mutlaka belli bir kural olacak. Örüntü sayılar arasındaki kuralı bulup bu kuralı devam ettirmek için yapılan akıl yürütmedir. Belli bir kural olacak. Biz bu sayılar arasındaki kuralı bulacağız ve bunu devam ettirmek için bir akıl yürütme yapacağız. Sevgili çocuklar, unutmayalım ki her örüntünün kuralı farklıdır. Bizim yapmamız gereken ilk iş örüntünün kuralını bulmaktır. Burada bir örüntü var. Bu örüntüdeki kuralı bulmak için öncelikle artıyor mu, azalıyor mu, katı mı yoksa bölme mi yapılmış, buna bakacağız. Bakıyorum beş ve sekiz demiş. beşten sekize üç artmış. Bunu şu şekilde yapalım. Artı üç. Ama örüntü sürekli artı üç, artı üç şeklinde gitmeyebilir. Bunun için bir sonraki sayıya bakalım. sekizden on bire gene artı üç yapmış. Demek ki bu örüntünün kuralı artı üç, artı üç şeklinde ilerliyor. O halde buraya gelmesi gereken sayı gene artı üç yaparsak on dört olur. Buraya ikinci bir örüntü yazdım. Bakalım buradaki kural ne? sekiz ve iki. Burada bir azalma var. sekizden ikiye eksi altı azalmış. Eksi altı. İşte buraya geldim. Buraya bakıyorum. ikiden on ikiye çıkmış. Burada bir artma var. Artı on. İşte tekrar buraya bakıyorum. Biraz farklı bir örüntü. altı gene eksi altı olmuş. Demek ki buradaki kural eksi altı artı on. O halde burası ne olacak? Artı on olacak. altıya on eklersem on altı olur. Buradaki örüntüye bakalım. iki, dört, sekiz, on altı. ikiden dörde iki artmış. dörtten sekize dört artmış. sekizden on altıya sekiz artmış. Sevgili çocuklar, buraya baktığınız zaman burada kat var. Çarpı iki. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı iki on altı. O halde buraya ne gelecek? on altı çarpı iki otuz iki olmuş olacak.
Bazı örüntüler artarak ilerler. Buradaki örüntümüz artarak ilerleyen bir örüntü. Bakalım üçten yediye dört artmış. Artı dört. yediden dörde dört artmış. Artı dört. on birden on beşe dört artmış. Artı dört. O halde burası da artı dört olacak. Artı dört yaparsam ne olur? on beş artı dört on dokuz olur. Azalarak ilerleyen örüntüler de vardır. Bakıyorum. altmıştan elli beşe eksi beş, elli beşten elliye eksi beş, elliden kırk beşe eksi beş. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi beş olursa kırk olacak. Bir başka örüntü şekli de katı şeklinde ilerleyen örüntüler. Bakıyorum burada iki, altı, on sekiz. Burada çarpı üç yapmış sevgili çocuklar. iki çarpı üç altı, altı çarpı üç on sekiz, on sekiz çarpı üç elli dört. O halde ne olacak? elli dört çarpı üç, üç kere dördün on iki, üç kere beşin on beş, bir de elde yüz altmış iki olacak. Bazı örüntülerde bölünerek ilerleme vardır. dört yüz seksen, iki yüz kırk, yüz yirmi. Burada da hep ikiye bölmüş. Bölü iki, bölü iki yapmış. O halde burası ne olur? dört yüz seksen bölü iki, iki yüz kırk, iki yüz kırk bölü iki, yüz yirmi, yüz yirmi bölü iki, altmış olur. Sevgili çocuklar, burada bize örüntü verilmiş. Örüntünün kuralını yazmamız isteniyor. Kuralı aşağıya açıklayacağız. Şimdi ilk örüntüme bakıyorum ben. on sekiz, yirmi, yirmi üç, yirmi yedi. on sekizden yirmiye artı iki artmış. yirmiden yirmi üçe artı üç artmış. yirmi üçten yirmi yediye artı dört artmış. O halde yirmi yediden ne yapacağız? Her defasında bir fazla arttığı için artı beş olacak. Burası ne olur o zaman? Artı beş olursa yirmi yediye beş eklersek otuz iki olur. Peki buradaki kuralımız nedir? Buradaki kural her defasında bir önceki artışa bir ekleyerek artma. Bir önceki artışımız artı iki, ona bir ekliyoruz. Artı üç oluyor, artı üç artma. Bir önceki artışımız artı üç, ona bir ekliyoruz. Artı dört şeklinde artma. Şimdi buraya bakalım.
Buradaki örüntümüzdeki kuralı bulmaya çalışalım. iki azalmış, beş azalmış, iki azalmış, beş azalmış. Kural ne o zaman burada? iki azalıp ardından beş azalma. Bu durumda buraya ne gelir? beş azalırsa ne olur? Burası on bir olur. Sevgili çocuklar, o şekilde baktığımızda örüntümüz anlamsız oldu. Dolayısıyla başka bir yöntem var mı diye bakıyoruz. Bakalım beş çarpı iki on eksi bir, dokuz çarpı iki on sekiz eksi bir. Demek ki kural ne? Çarpı iki eksi bir şeklinde ilerliyor. Şimdi oldu. Yani bütün ihtimalleri tek tek denersek kuralı buluyoruz. Dolayısıyla burası ne olacak? Çarpı iki olacağı için çarpı iki eksi bir çarpı iki eksi bir olacağı için otuz dört olur. Buraya bakalım. Artı beş eksi iki artı beş eksi iki. Yazalım. Burası artı beş olmuş. Burası eksi iki olmuş. Burası artı beş olmuş. Burası eksi iki olmuş. Kural ne? beş artıp iki azaltma şeklinde ilerlemiş. O halde burası beş artırma olacağı için ne olacak burası? on dokuz olacak. En sondaki örüntüme baktığımda artı bir artı iki artı bir artı iki artıyor artıyor. O halde ne yapacağım? bir artma iki artma şeklinde ilerlemiş. Dolayısıyla burası ne olacak? bir artacağı için sekiz olacak. Sevgili öğrenciler, umarım sayı örüntüleri konusu tam olarak anlaşılmıştır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız.